Evet, yine geldik. Bu akşamki menülere bir bakalım arkadaşlar. Değil mi? Bakmasak olmaz. Şöyle mis gibi bir bulgurlu, taze fasulyeli, patatesli bir yemek yaptım böyle. Bizim buraların yörelerinde, Giresun yöresinde yapılır yani böyle. Bakın. Bakın bulgurlu çok güzel oluyor. Çok da lezzetli. Hem de faydalı yani arkadaşlar. Burada da tabii ki biraz sapı sıcak. Dolmam da pişiyor vallahi mis gibi arkadaşlar. Oh. Evet. Pişiyor. Burada da salatalık turşum var tabii ki. Çok güzel vallahi. Çok harika. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.